Evet, bir dakika. Bugün hesabıma altı star hediyesi açtım videosu. Evet. Geliyorum.
Göndermemişler daha.
Buradan açıyorum bir tane. Süper Ender'le başladık. yüz altın.
Ayrı.
Bakalım sonunda ne olacak. Yine Süper Ender.
Parayı alıyorlar.
elli şey.
Sigorta kurumunda.
Tamam, çok lazım bunlar.
Avukat. Alalı belki bir buçuk ay olmuş.
Ender. Ah be.
Haber vermiyorlar. Ben öğrenip de S T K'dan öğrenip de bunları aradığımda hemen dönüş yapacağız size bilmem ne.
Son iki. Oğlum, şey gelsin. Destansı.
Tak dönüş yapıyorlar.
Ah.
İki hafta içerisinde ödeyeceğiz diyorlar.
Güç puanı gelsin.
Onu da ödemiyorlar.
Yine destan.
Ne güzel değil mi?
Yes. yüz güç puanı.
Terbiyesizlere bak.
Yes. Yes. Şu an yüz tane güç puanımız oldu. Bunları tabi harcamayacağım. Lerivele Uri gelecek ya. İşte. Ve şu an benim yüz altmış şeyim var. Bunu harcayabilir mi?
Evet.
Yok şey.
Ya burayı yalnız sen nasıl oturacaksın? Çok kalabalık yapmışsın babacığım ya.
Dur, videodayım.
Tebrik ediyoruz. Ee, gerçekten Survivor'daki bence performans olarak
Adios, amigos.
Bunları alma, bu ne lan?
İçiyor musun sen?
He, he burada Henge geldi.
Doldurayım mı?
O sprey.
Hayır, yanına da götürecek misin o yüzden.
Bakalım nerede? Hank. Hank'i çok seviyorum burada. Hank çok güzel karakter.
I was prawn ready.
Bu ne? He, öbür taraf. Kostümü özel. Şöyle yeni şeylere bak bir bakmak istersek katalogdan. Şuraya bir bakalım. Sadece çizgi film Spike var. Boço'nun kostümü nerede Boço'nun?
Still friends. Power chord.
Lan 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 o ne? Var ya. Poco sen ne yapıyorsun? Ben burada arabadan kaçtım. Lamborghini bir de.
Musical mayhem.
Shut up man. Ben şimdi buradan bu kreyi alsam boşa gider. Boşa gider oğlum.
Anne şimdi yemek köfte mi var? Gofta mı var? Ana. Gofta mı var? Ana sana diyorum ana. Neyse. Bay bay. Altı star hediyesi açtım. What the hell?